Birinci Dünya Savaşı'ndan en karlı çıkan devlet hangisidir arkadaşlar? Şeklinde bir soru hazırladım. Ben bu sorunun öncülerine geçiyorum. A öncülümüz Amerika Birleşik Devletleri diyor. Arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri Birinci Dünya Savaşı'na e, sonradan katılan bir devlet olduğu halde ve savaşın seyrini değiştiren bir devlettir. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkan en karlı devlet olması gerekirken Amerikalıların benimsemiş olduğu bir doktrin var. Monroe doktrini gereği onlar kendi kabuklarına geri çekilecektir. Dolayısıyla o doktrin yüzünden en karlı çıkan devlet olarak karşımıza çıkmayacaktır. Yani Monroe doktrini yüzünden Monroe bu doktrinle Amerikalılar yani Avrupa kıtası dışındaki e, olaylarla ilgilenecek. Yani Amerika'ya karışmayacak e, olanlarla, daha doğrusu e, bu doktrinle Amerika Birleşik Devletleri kendi kıtası dışındaki olaylarla ilgilenmeyeceği için bu savaşta en karlı çıkan devlet olarak karşımıza çıkmayacaktır. Bizim B öncülümüz ise Sovyetler Birliği diyor. Arkadaşlar, S S C B Birinci Dünya Savaşı'nda Bolşevik ihtilaliyle savaştan çekilmiş olacak ve gizli antlaşmaları dünyaya duyuran ilk devlet de Sovyetler Birliği olacak. Yani gizli antlaşmaları duyuran devlettir. C öncülümüz ise İtalya diyor. Arkadaşlar, İtalya Birinci Dünya Savaşı'nda taraf değiştiren devlettir. İlk etapta ittifak devletleri tarafından savaşa girmiş olan İtalya kendi çıkarları doğrultusunda taraf değiştirecek ve itilaf devletleri safından savaşa girmiş olacak. Yani taraf değiştiren tek devlet İtalya'dır. D öncülümüz ise Japonya'dır. Arkadaşlar, Japonya Birinci Dünya Savaşı'ndan savaştan çekilen ilk devlettir. Yani savaştan en erken ayrılan devlettir. Bizim bu sorumuzun doğru yanıtı E şık, yani İngiltere olacak. Arkadaşlar, İngiltere Birinci Dünya Savaşı'nda en karlı çıkan devlet olarak karşımıza çıkmış olacaktır değerli arkadaşlar.